Herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere dün bilirkişilik ile ilgili hikayeden bir soru sormuştuk ve bu hikayeye 1000'den fazla cevap geldi. Öncelikle şunu söylemiş olalım. 5 yıl mesleki kıdeminiz dolmadan temel bilirkişilik eğitimi alabilir misiniz? Asıl soru buydu. Biz bu soruyu sorduğumuz zaman arkadaşlar bize bilirkişilik yönetmeliğinin 30. maddesinin 1. fıkrasını söylediler. Bu fıkrada temel eğitim alabilmek için 5 yıllık mesleki kıdem olması gerektiği tarafımıza bildiriliyor. Ancak biz bilirkişilere sorduk. Bazı bilirkişiler ben 5 yıllık mesleki kıdemimi tamamlamadan aldım temel eğitimi ve sonra da bilirkişi olabildim. Şu an bilirkişilik yapıyorum dediler. Bilirkişilik daire başkanlığını arayan birden fazla meslektaş olmuş. Bazısına evet 5 yıllık mesleki kıdeminiz dolmadan temel eğitim alabilirsiniz denmiş. Bazısına yok, mesleki kıdeminiz 5 yıl olmadan temel eğitim alamazsınız denmiş. Bununla ilgili şu anda net bir cevaba ulaşamadık ama az önce bir meslektaşımız ben az önce bilirkişilik eğitimindeydim ve daire başkanı geldi. Bununla ilgili sorumlu bölge başkanı geldi. Bu soru çok fazla soruluyor. Artık bize sormayın. Mesleki kıdeminiz eğer 5 yıl değilse temel eğitim dahi alamazsınız denmiş. Peki benim başvurduğum bir vakıf üniversitesinde mesleki kıdemin 5 yıl olmamasına rağmen biz eğitimi veririz, 5 yıllık meslek kıdemiyle ilgilenmeyiz deniyor. Ve bu kurum Bilirkişilik Daire Başkanlığı tarafından akredite. Ben o zaman temel eğitim aldığım zaman boşuna mı temel eğitim almış olacağım ve ücretini ödemiş olacağım? Bu konuda da bir belirsizlik var. Bu konuda Bilirkişilik Daire Başkanlığı'nın resmi bir açıklama yapmasını ivedi bir şekilde bekliyoruz.